Majoş bak ben canavar oldum.
Lan
Uuu.
öldürün, öldürün. Al taş, taş koyuyorum kafasına taş.
Ve hatırladığım kadarıyla odun kömürü normal odundan daha fazla yanıcı özelliğe sahip ve daha hızlı diyorlar sanırım. Yeyidoh. Evet. Minecraft oynuyorum. Canım sıkılıyor çünkü. Hayat macerası nasıl gidiyor? Mr. Minecraft. Yani Team Fortress kasıyordu maalesef. Ben de Minecraft oynayayım dedim.
Oyunum 15 FPS, ne güzel.
İyiymiş benimki bir.
Ya Yeyidoh, bir siktirip gider misin şuradan ya? Hoş geldin bu arada. IP adresi. Evet. Her yere gönderiliyor IP adresi. Sen de gel Yeyidoh, Minecraft oynarsın. <laughs> Ya aga cidden mi ya? Kim bot atıyor? Kali Linux kullanan kendini bir şey zannediyor ya. Girebiliyorsun dostum korsanla.
Abi sandıkta item kalmamış. Herkes çalmış.
Herkes çalmış.
Çalmış.
Majoş, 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 Majoş.
Efendim. Açlıktan öleceğim.
Şuradan sağ tarafa doğru biraz.
Ne yapıyorsun Majoş?
Kapa çeneni, svastika yapıyorum.
Majoş bak ben canavar oldum.
Lan
Uuu. Homofoik oldum.
ne var var evin önünde.
<laughs>
Evin önünde. Öldürün, öldürün.
Rrrr.
Öldürün, öldürün.
Rrrr.
Al taş, taş koyuyorum kafasına taş.
Dur Kubilay nerede? Onu korkutacağım.
Şöyle bir giriş. Diğer tarafa doğru.
Rrrr. Rrrr.
Aa, çok korkunç. Yükseltmedim.
Yolla. Bir taksi yolla. Majoş ne yapıyor? <laughs> Majoş bu ne?
Alakası bile yok ama neyse. Evet.
Irkçı yapmış.
<laughs>
Sus, sus, sus.
Kürek yapalım.
Bu ne? Bu ne?
Neyine? Birileri bir şey bir şey diyor. Irkçı işaret yapmışlar.
Irkçı işaret yapmışlar.
Aklımı yitireceğim.
Yani kuş olarak tek yaptığın şey bağırınmak, biliyorsun değil mi?
İzle şimdi bak Majoş izle.
Abi yardım ediyorum.
Kuşluk kariyeri boyunca yaptığım
Çaktırma.
Bir bok
kez
Yedi mi?
gibi inşa etmeye başlayacağım.
Yedi mi? <laughs> Yine bak bakçılar geldi. <laughs> Lakçılar.
Şu anda server'a... Ne oldu lan az önce?
<laughs> Lag makinası var serverde.
Maşaş.
Sanırım bu bir garezleri var bu adamların. Yani direkt Aternos sunucularına saldırıyorlar. Yani bırak da amına koyayım bedava bir server, yani serverda takılalım değil mi? Babaanneci başkaları mı olacak? Serverda takılalım değil mi? Evet. Evet, çıktım.
Merhaba.
Merhaba abi.